Sabah da İtalya'dayken kızmıştık.
Evet.
Uçakta kazı kazan ve böyle duty, duty free şeyleri satıyorlar.
Var ya. Tutuyorum onu çekme.
Ve bir şey demiyor.
Aha.
İtalya maçı izliyoruz. Ama şu an İtalya'da değiliz. Viyana'dayız ve benim İtalya'dan aldığım tişörtle izliyorum. Sanki gerçekten bunun için yanında şey forma getirmişim gibi oldu.
Yarın da Viyana'nın maçı var. Ama yarın maç olduğunda da Viyana'da değiliz. İkisini de birer gün arayla kaçırdık.
Evet, kaçırdık.
Hatta birer gün değil, ikişer saat falan arayla kaçırdık.
Evet.
Biz buraya geleli iki saat falan oldu. İşte maç da yeni başladı yani.
Şu anda çay bahçesi gibi bir yerdeyiz ama karışık bir konsept.
Bar, bar bahçesi.
Bar bahçesi, gerçekten bar bahçesi burası. Aperol söyledim yine. Çünkü İtalyan <laughs> şeyi devam ettirmem gerektiğini düşündüm. Herkese İtalyan olduğuma inandıracağım. Hazar da bira içiyor.
Herkes İspanya'yı tutuyor galiba.
Ay
Ben İtalya'yı tutuyorum.
ben <laughs> belli ki.
<laughs>
Otomat odası gibi bir şey bulduk. Bakın yani böyle şey market gibi ama insan çalışmıyor içinde. Kendiniz böyle buradan ekranlardan alıyorsunuz. Çok güzelmiş ya burası.
Burada bir şey aldık şimdi.
<laughs> Ekşiymiş. Çek içiyor.
Gittik daha bir şey göremedik.
Evet.
Şinitseli yedik. İtalya-İspanya maçını izledik. iki bire içtik.
Ve çok güzeldi.
Arada arada.
Kötü kahve içme ihtimalimiz yok demişler. Bakalım göreceğiz. Değil mi? Şimdi ilk yerimize gittik ama orada içmemeye karar verdik. Çünkü çok içerideydi. Aslında güzel değişik bir konsept. Böyle eskiden banka olan bir yere yapmışlar. Coffee Exchange'e gittik bu arada. Neyse. Ee, o yüzden...
Oğlum mikrofona bak, çok eski.
Aa. Ha.
Oğlum bir sürü her, her
Evet, Viyana'da ilk Viyana'da ilk kahvemizi deniyoruz. Ben cappuccino aldım. Laktozsuz sütlü. Hazar da cold brew aldı ve bir tane de pain au chocolat aldık. Hazır mısın? Gel.
Hı hı.
Hadi.
Çok iyi dediler, bilmiyoruz bakalım.
Hadi.
Gel.
Güzel bayağı. Tam yemek istediğim kahve. <laughs> Yemek istiyorum şu an, bayağı güzel.
Güzel, evet.
Sen de bak. Ben bir yere bir kahvesine benzettim şu an bunu da sana söyleyeyim diye. Zaten İstanbul'da da en çok Petra'yı yiyor.
Petra'nın kahvesini biraz andırıyor bu.
E, değil mi? Petra'yı andırıyor.
Şundan da biz.
Ha, bir de pain au chocolat'ımız var. Evet, biz Five Guys'a geldik. Biraz burası Yıldız Tekniğe benziyor.
Sırada.
Hmm. Ne yapıyorlar gerçekten? Dönüyoruz.